Celal neredesin Celal?
Ama ne yapayım? Kendisini çekiyor.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vururum yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarım yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran fıçığı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş yerin tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ah kollarımdan öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda terlik yok. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vururum yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Kimsiniz?
Full depo tanusun. Bir de
Kimsiniz lan? Benim mahallemde bana posta mı koyacaksın? Sen daha çok düşünürsün.
Musa abi bana yardım lazım.
Ah Cesur. Ey Mert. Can nerede?
Bilmiyorum. Ara.
Neredesin?
Ben nerede olabilirim?
Neredesin?
Şeyin önündeyim, Ceylan Market'in önündeyim. Neden?
Gel benim oraya.
Hangi tarafa?
Uuu, Kent oraya.
Tamam geliyorum haydi. Sen buradan sonra nereye?
Arkadaşlarımla buluşacağım.
Arkadaşının bir adını söylesene ya, içimde kaldı.
Kan.
Kan.
<coughs> Tanıyor musun?
Kan.
Evet. Tanıyor mu bir şey oldun da.
Kulağıma ilişti ama Kan.
Evet.
Hadi bakalım. Bu işin de altından ne çıkacak? Celal ne oldu ya Celal?
Neredesin?
Bilmem. Sen bil.
Nerede? Sen de? Ben nereden bileyim? Nerededir?
Musa.
Sen nerededir?
He?
Kaç günden beri yoksun?
Ya ben e, arkadaşlarımla buluşuyordum da ben sizi unuttum.
Tamam.
İnsan arar, sende insanlık gitmiş ya.
Ya telefonu var, niye aramıyorsun?
Mert susana be.
Ya
Ben Musa'yla bir kavga oldu, onu bilmezsiniz.
abi.
Sonra Yaşar'ın kanını alamadım. Gittim onun kardeşini vurdum.
He.
Cesur'u.
Şimdi ne olacak?
Orasını ben bilmem.
Cesur Musa gelmeyecek mi?
E gelirseler sen Musa'yı, ben Cesur'u.
Gelirse çok kötü olacak.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi gidiyoruz başka yere.
Heh.
Orada konuşmaya güzel.
Tamam.
Tamam mı?